Hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Ben dün ödevimin birini daha bitirdim ve teslim ettim. Çok mutluyum. Geri bir tane ödevim kaldı. Ya ödevlerim bitmiyor. <laughs> Gerçekten ödevlerim bitmiyor. Yani doğru düzgün, doğru tam böyle sınava çalışacağım, böyle sınav temposuna gireceğim. Yok şunu yapacağım, yok bunu yapacağım. Ödevler devreye girdi. Ama o ödevimin daha bir hafta 10 güne yakın süresi var. O yüzden bugün sizlerle güzel bir şekilde kitap okuyalım, test çözelim, konu tekrarımızı yapalım ve dersimize çalışalım istiyorum. KPSS'ye çalışalım istiyorum. O yüzden bir video çekme kararı aldım. Sizler nasılsınız bu arada? Sizlerin çalışmaları nasıl gidiyor? Hayatınız nasıl gidiyor? Mutlu musunuz? Umarım yani her şey istediğiniz gibidir ve mutlusunuzdur. Yani eğer mutlu olursanız ben de mutlu olurum. Siz de mutlu olursunuz. Çok güzel olur yani. Çünkü mutlu bir şekilde insan böyle istediği, daha doğrusu mutlu bir şekilde yapması gerekenleri yaparsa çok çok daha iyi oluyor ve hani o an o esnada yapma zorunluluğu hissetmiyor üstünde. Hani yapıyor. Mutlu olduğu için yapıyor. Zorunluluk olarak görmüyor bunu. Eğer böyleyseniz gerçekten sizin adınıza çok çok mutlu oldum. Ya ben öyle olmaya çalışıyorum. Ve öyle olduğumu da düşünüyorum açıkçası. Ya hani zorundaymışım gibi hissetmiyorum açıkçası kendimi. Bakın, bakın yalnız. Bakın kuşum da bana katılıyor. Bu şekilde. Şimdi bugün sizlerle neler yapacağız? Hemen hızlıca planımızı anlatayım size. Şöyle bir kitap aldım kütüphaneden. Bu kitaptan yaklaşık olarak birkaç sayfa okuyacağız. Bir sayfa veremedim çünkü önemli olan yerlerinde notunu aldığım için bundan kaynaklı olarak kaç sayfa okuruz onu söyleyemiyoruz maalesef. Sonrasında konuşma eğitimi testlerim var. Pardon, konuşma eğitimi değil de okuma eğitimi testlerim var. Onları çözeceğiz. Sonrasında Türkçe testi çözeceğiz. Belki test sayımız değişkenlik gösterebilir. Çünkü gerçekten çözmem gereken çok fazla test var. Hepsi birikmiş durumda. Bunları çözeceğiz. Bilmiyorum, belki hani konuda çalışmayız. Full bugün sizlerle test çözeriz. Yani duruma göre bakacağız. Çünkü gerçekten çözmem gereken çok fazla test var. Bu şekilde. Umarım beni izlerken keyif alıyor ve motive oluyorsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Eğer kanalıma da abone olursanız beni gerçekten ama gerçekten çok mutlu edersiniz. Öyleyse daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Hoşça kalın.
Böyle durunca rengimiz düzeldi yok. Kuşumu besliyorum. Tatlı kuşum benim. Hanimiş benim sarı kellesini yediğim güzel kelebeğim. Uy, kurban olurum ben şimdi yaradana. Hadi ye onu. Bir tane daha vereyim, yeter bu kadar, tamam mı? Çünkü yulaf yediriyorum ve yulafın fazlası kuşlarda yağlanmaya sebep olabilir arkadaşlar. Eğer muhabbet kuşu besliyorsanız haberiniz olsun. Ama dayanamıyorum ya ben bu kuşa. <gasps> Tatlı kelebeğim benim. Ay çöreğim, minik kelebeğim. Hadi gel bir tane daha vereyim, yeter, tamam mı? Aha düşürdüm. Aferin benim minik kelebeğime. Ben de yaklaşık olarak bir saattir kitap okudum arkadaşlar. Gösterdiğim bir kitap vardı ya, onu okudum. Hala da onu okumaya devam edeceğim. Bu şekilde. Hoşçakalın, bay bay. Kapatayım.